Merhaba arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf Matematik Sahnesi kitabında iki terimin toplamının ve farkının karesi özdeşliği konusuyla dersimize devam ediyoruz. Gençler, dersimize başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, öncelikle denklem nedir? Bir hatırlayalım, arkasında özdeşliğin tanımını inceleyelim. Denklem gençler, içeride değişkenlerin bazı gerçek sayı değerleri için doğru olan eşitliklere denklem diyoruz. Özdeşlik ise gençler bu sene öğreneceğimiz bir konumuz. İçeride değişkenlere verilecek tüm gerçek sayılar için doğru olan eşitliklere özdeşlik denir gençler. Bakın 7 çarpı x artı 4 eşittir 21 gençler. Eşitliğimizin sağındaki ve solundaki ifadeler bakın birbirinin aynısı değil. Bu bir denklem iken 7 çarpı x artı 4 ile 7x artı 28 gençler bir özdeşliktir. Bakın burada x gençler, x için bütün verdiğimiz değerlerde eşitliklerin sağlandığını görüyoruz. Tüm değerler için eşitlik sağlanıyorsa özdeşliktir. Ama bazı değerler için gençler eşitlik, yani x'in değeri bulunabiliyorsa bu da bir denklemdir diyoruz. İki terimin toplamının karesi, bu iki terimin karelerin toplamı ve bu iki terimin çarpımlarının iki katının toplamına eşittir. Gençler a artı b'nin karesinde bakın birinci terim a, ikinci terim b. Birinci terimin karesini alacağım, a'nın karesi. Birinci terimle ikinci terimi çarpıyorum. 2 katı 2ab. İkinci terimin karesi b kare olur. Bakın bu şekilde iki terimin toplamının karesi özdeşliğini bulmuş oluruz. Gençler aynı şekilde bakın bu da bir tam kare ifadedir. İki terimin farkının karesinde yine bu iki terimin karelerin toplamı ile bu iki terimin çarpımlarının iki katının farkına eşittir diyoruz. A eksi b'nin karesi yine birinci terimi yani a'nın karesi a kare. A ile eksi b'yi çarpıyorum gençler. 1 ve ikinci terimi çarpıyorum. AB 2 katı eksi 2AB. Ve ikinci terimin karesi b kare. Bakın bu da iki terimin farkının karesi özdeşliğidir diyoruz. Gençler bu özdeşliklere biz tam kare özdeşlik diyoruz. Bu özdeşlikler cebir karoları ile de modellenebilir diyelim. Ve devam edelim. İlk etkinliğimize geçelim. A'daki ilk etkinlikte aşağıda verilen eşitliklerin özdeşlik mi yoksa denklem mi olduğunu belirleyiniz diyor. Gençler burada bakın 3'ü içeri dağıtıp çarparsam 3x artı 6 yaptı. Eşittir 3x artı 6. Gençler eşitliğin solunda ve sağında eğer aynı değerler varsa bu bir özdeşliktir.
8 çarpı 3y, 3 eksi y. Sevgili gençler bakın şöyle dağıtacak olursam 8 kere 3 24 eksi 8 ile y'yi çarptım eksi 8y eşittir 24 eksi y. Sevgili gençler bakın eşitliğin sonunda ve sağında aynı ifadeler yok. O halde bu bir denklemdir diyeceğiz. Evet, burada da gençler 2'yi içeri dağıtalım. 2x artı 4'ü aynen yazdım. 2x artı 4. Gençler eşitliğin sonunda ve sağında aynı ifadeler var. Bu bir özdeşlik olur diyelim. Evet, devam edelim. B'deki etkinliğimizde aşağıda verilen cebirsel ifadenin özdeşini bulunuz dedi. Gençler burada iki terimin toplamının karesi özdeşinden faydalanacağız. Evet, birinci terim x, ikinci terim 2. Birinci terimin karesiyle başlıyorum. Birinci terim yani x'in karesi x kare. Birinci terimle ikinci terimi çarpıyorum. 2x, 2 katı 4x ve ikinci terimin karesi artı 4 olur. X artı 6 birinci terimin karesi x kare. Birinci terimle ikinci terimi çarptım 6x, 2 katı 12x ve ikinci terimin karesi artı 36 olur diyoruz. 3y eksi 5 dedi. Birinci terim 3y'nin karesi 9y kare. Bakın gençler 3y bir bütündür. Birinci terimle ikinci terimi çarparsam eksi 15y, 2 katı eksi 30y ve ikinci terimin karesi de artı 25 olur diyoruz. Evet, 2x ile eksi 3y gençler terimlerimizdir. O halde 2x'in karesi 4x kare ile başlıyorum. 2x ile eksi 3y'yi çarparsam eksi 6xy, 2 katı eksi 12xy ve ikinci terimin karesi de eksi 3y'nin karesi artı 9 y kare olur diyoruz. Evet, devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, 2x eksi 3 gençler 2x eksi 3 ile çarpılıyor. Gençler tekrarlı çarpımlar aslında ne demektir? Bunların karesi demektir. Bakın buradan gençler 2x eksi 3'ün karesini alacağım. Birinci terimin karesi 4x kare. Birinci terimle ikinci terimi çarptım. 2 katı eksi 12x ve ikinci terimin karesi artı 9. 4x artı 1 4x artı 1 ile çarpılıyorsa 4x artı 1'in karesi diyelim. 4x'in karesi gençler 16x kare. 4x ile 1'i çarptım 4x, 2 katı 8x ve ikinci terimin karesi de artı 1 olur. 6x ile 2y'nin toplamı gençler tekrar 6x artı 2y, yani 6x artı 2y'nin karesi demektir. Gençler 6x'in karesi 36x kare. 6 ile 2'yi çarparsam 12xy 2 katı 24xy ve 2y'nin karesi 4y kare olur diyoruz.
Evet, devam edelim. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet gençler, modellemeye baktığımız zaman gençler yine alanları özdeşlik olarak yazmamızı istiyor. Gençler bakın boyalı bölgenin alanı bir kenarımız gençler x artı 3'tü. Yani ben buraya x artı 3 diyorum. Burası x artı 3. O halde x artı 3 ile x artı 3'ü çarpıyorum. Yani x artı 3'ün karesini alacağız diyorum. Buradan gençler birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 6x ve ikincinin karesi artı 9 olur. İkinciye geldiğim zaman gençler bakın buradaki boyalı karenin gençler bir kenara ihtiyacımız var. Tamamı 7x'ti. Bakın burası 5 ise gençler 7x'ten 5'i çıkarıyorum. O halde bir kenar 7x eksi 5'tir. Aynı şekilde bu kenarda 7x eksi 5'tir. O halde biz burada 7x eksi 5'in karesini alacağız. Birincinin karesi gençler 49x kare. Birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Eksi 35x. 2 katı eksi 70x ve ikincinin karesi artı 25 olur diyoruz. Evet, devam edelim. E'deki sorumuzda gençler aşağıda verilen soruları cevaplayınız dedi. Gençler x kare ile y karenin toplamının 58, x çarpı y'nin 21 olduğunu söylüyor. Bizden x artı y'nin alabileceği pozitif değer istiyor. Gençler o halde ben x artı y, bakın x kare artı y kareyi gördüğüm zaman bu bir tam kare ifadedir diyeceğim. O halde x kare x artı y'nin karesinin özdeşini açacağız gençler. X artı y'nin karesi x kare artı 1 ile ikincinin çarpımı 2 katı 2xy artı y kareydi. Bakın x kare ile y karenin toplamı gençler 58. Bu ikisinin toplamı 58. Aynen yazıyorum. Artı 1xy gençler 21 ise 2 tane xy 2 çarpı 21 olur. Eşittir x artı y'nin karesi diyorum. Gençler buradan x artı y'nin karesi 58 artı 2 ile 21 çarparsak gençler 42 yapar. 58 ile 42'yi toplarsam da 100 yapar. Şimdi gençler şunu soruyorum kendime. X artı y'nin karesi 100 ise hangi sayının karesi 100'dür diyorum. Bakın x artı y gençler 10'un karesi 100'dür. Bizden pozitif değer dediği için bakın 10 gençler burada sorumuzun yanıtı olur. Eğer bize gençler alabileceği değerler deseydi gençler eksi 10'un karesi de 100 yapar. Ama bize gençler sadece pozitif değer dediği için sorumuzun yanıtını 10 olarak veriyoruz. Değilse gençler eksi 10'u da mutlaka cevap olarak vermemiz gerekir diyorum. İkinci soruda A artı B 10'a eşittir A kare artı B kare 52 ise A çarpı B istiyor. Gençler A artı B'nin 10'a eşit olduğunu söyledim. O halde ben gençler bakın eşitliğin hem sol tarafını hem sağ tarafını karesini alacağım.
O halde A artı B'nin karesini açarsam A kare artı 2AB artı B kare eşittir 100 diyelim. İşte A kare ile B karenin toplamı 52. O halde A kare ile B kare yerine 52 yazdım. Artı 2AB eşittir 100 ise buradan 52'yi karşı eksi 52 olarak gönderelim. 2AB yani 2 çarpı AB demektir, eşittir 48 deriz. Buradan 1AB yani A çarpı B 48'i 2'ye bölüyorum. 24'e eşit olur diyorum. Evet, devam edelim gençler. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, A eksi B 13 A çarpı B 30 ise A kare artı B kare istiyor. İşte bakın A eksi B'nin 13'e eşit olduğunu söyledim. A kare ile B kare olduğu zaman gençler tam kare ifade, tam kare özdeşlik mi diye düşüneceğim. O halde eşitliğimizin hem sol tarafının hem de sağ tarafının karesini alalım. A eksi B'nin karesini açarsak A kare eksi 2AB artı B kare yapar, eşittir 169. Gençler A kare ile B kareyi bilmiyorum. O halde A kare artı B kareyi yan yana yazdım. 1 AB'nin 30 olduğunu söyledi. Eksi 2 çarpı AB yerine 30 yazıyorum. Eşittir 169. Eksi 2 ile 30'u çarparsak gençler eksi 60 yapar. Bakın eşitliğin karşı tarafına artı 60 olarak gönderiyorum. O halde A kare artı B kare 169 ile 60'ı toplarsak gençler 229 olur diyelim. Sorumuzun yanıtı 229'a eşit oldu diyoruz. Dördüncü sorumuzda olmak üzere x kare artı 2xy artı y kare cebirsel ifadesinin değeri kaçtır diyor. Gençler burada x ve y'yi ayrı ayrı yazmak yerine bakın bu ifademiz x artı y'nin karesidir gençler. Bu ifade x artı y'nin karesine eşittir. O halde ben burada x ile y'yi parantez içinde yazarsam x'in değeri 2 kök 3'tü. Artı y'nin değeri 5 kök 3 ve karesi diyoruz. 2 kök 3 ile 5 kök 3'ü toplarsak gençler 7 kök 3 yapar. Buradan karesini alırsam 7'nin karesi 49, kök 3'ün karesi 3 yapar. 49 ile 3'ü çarparsak da 147 olur. Sorumuzun yanıtı diyelim. Beşinci sorumuzda sevgili gençler x 19.999 ve y de gençler 19.998 olmak üzere x kare eksi 2xy artı y kare cebirsel ifadesinin değerini istiyor. Gençler bakın bu ifade x eksi y'nin karesidir. Bakın ikinci ifade eksi olduğu için gençler bu x eksi y'nin karesi demektir. O halde ben gençler burada x gördüğüm yere 19.999 yazıyorum.
Eksi y de 19.998'di. Ve bunun karesini alacağız. Bu aradaki fark gençler 1 yapar. 1'in karesi de 1'e eşit olur diyoruz. Evet sevgili gençler. Devam edelim ve son sorumuza geçelim. X kare eksi 2xy eksi 196 eşittir eksi y kare olduğuna göre x eksi y'nin alabileceği değerler toplamını istiyor. Gençler öncelikle ifademizi düzenleyelim. X kare eksi 2xy eksi 196 eşittir eksi y kare. Gençler bakın eksi 196'yı sağ tarafa, eksi y kareyi sola alacağım. X kare eksi 2xy artı y kare oldu. Eşittir 196. Gençler soldaki ifademiz bakın x eksi y'nin karesidir. İkinci ifade eksi olduğu için bakın bunu eksili yazdım. O halde eşittir 196 diyorum. Gençler x eksi y'nin alabileceği değerler dedi. Şimdi gençler şunu soruyorum. Hangi sayının karesi 196'dır? Bakın gençler x eksi y yerine 14'ün karesi 96'dır. Veya eksi 14'ün karesi de 96'dır. Benden bu ikisinin toplamını istedi. 14 artı eksi 14'ten sorumuzun yanıtı 0 olur diyoruz. Evet gençler. Bu soruyla da arkadaşlar dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.